Bundan bahsetmiyoruz ki.
O dedim mi? Bu dedim mi? Kardeşim mesele bu değil. Sen burada Kılıçdaroğlu güzellemesi yaparak ne yapıyorsun İsmail? Kaybetmiş kardeşim seçim ya. Bitmiş ya. Sen ne anlatıyorsun?
Şimdi hocam kaybet bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi burada Kılıçdaroğlu'nun Kılıçdaroğlu'nun kişiliğine bir şey söyleniyor mu ya?
İzninle tamam. Hayır, izninle bir şey söyleyeceğim.
İyi, iyi baba olabilir, iyi torun torun. Ya kendisine soruluyor bak şuraya yazmışım. Kardeşim diyor bu Y P G terör örgütüyle ilgili söylüyor. Y P G terör örgütünü ben bilmem. Ne demek bu ya? Nasıl cevap veriyorsun sen bunu? Dalga mı geçiyorsun milletle? İşte bunlar kaybettirdi İsmail.
Hocam ama izninle bir açıklama yapayım.
Ha bunlar bak bu dersi almazsak, bu dersi çıkarmazsak, aynı şekilde devam edersek bu milleti yine uyutursun. Benim derdim şu anda bu milleti uyandırmak. Artık uyanın. Uyanın ya.
Hocam Y P G, Y P G'yi bilmem, Y P G bakın bir cümle
Uyanın ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
alınıyor aradan bambaşka yerlere gidiyor.
Burası Sayın Kılıçdaroğlu'nun savunma yeri mi ya?
Hocam ne?
Burası savunma yeri mi ya? Öyle mi biz program yapıyoruz burada?
Ama hocam dinlemezseniz karşılıklı konuşamayız.
Böyle bir şey var mı? Ne yaptı? Başarılı oldu da şey, şey mi diyeceksiniz? E, genel başkanlığa devam etsin bir beş yıl daha mı?
Hocam dinlemezseniz ama dinlemezseniz konuşamayız.
E, e, şey milletin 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 efendim işte bütün ümitlerini çalsın.
Bir şey söyleyebilir
Hocam
O mu olacak?
miyim?
dinlemezseniz konuşamayız. Çünkü bir, bir.
Ben dinliyorum. Söz sırası bana gelince kesiyorsun beni. Oraya on beş dakika söz sırası veriyorsun.
Hocam söz
Bana gelince kesiyorsun sen.
olur mu öyle şey?
Çünkü niye ben senin işine gelenleri söylemiyorum.
İşime gelenle ne alakası var?
Rahatsız oluyorsun. Öyle kardeşim ya.
Öyle şey olur mu?
Ya tarafsız yayıncılık yap kardeşim ya. Yapmıyorsan kapat programı. Allah Allah ya. Bu kadar basit. Böyle sağırlar birbirini ağırlar.
Hocam size üç kere soru soruyorum.
Öyle öyle öyle, öyle konuşma istiyorsunuz. İşinize gelenleri duymak istediğini duyuyorsun. O, duymak istemediğini söylenmesin. Sağırlar birbirine ağırlar. Efendim söyleyin bunu ya.
Hocam siz de akşama kadar Kılıçdaroğlu'nu aynı şekilde burada linç edelim istiyorsunuz.
Bırak Allah aşkına. Tamam kardeşim kapat programı. Devam etmeyelim. Bırak tamam.
Size üçlü başka soru soruyorum.
Bırak. Hayır benim sözümü kesiyorsun. İsmail'e geldiği zaman güzel dinliyorsun. Söz sırası bana geldiğinde sadece duymak istediğin, duymak istediğin için aynı hataya sen de düşüyorsun.
Çünkü hocam alakası yok size.
Biz burada yapılan hataların hesabının verilmesini istiyoruz. Ve şu anda bu kadar başarısızlığa rağmen istifa etmemiş bir genel başkan ve etrafını görüyoruz. Bu konuşulmayacak da Serap ne konuşulacak?
Ama konu değiştiremiyoruz. Hocam konu değiştiremiyoruz.
Ne konuşulacak?
Üç gün
Güzelleme